Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle yeni bir şehir yapıyoruz bölümüyle karşınızdayım. Bugün tekim arkadaşlar. Siz yokken burada bir sürü kaldırım yaptım, yolları düzelttim. Onun gibi şeyler yaptım. Bir de A Samet'in çatısını bitiripken e, abimin çatısına başladım. Bunun gibi değişiklikler yaptım. Şimdi hemen şunu düzeltip geçelim. Ses kısana birazcık. Ses kısana. Tamam. Neden bayağıdır video gelmiyor diye soruyorsanız ben çekmiyorum ya. Bayağıdır video çekmiyorum. Ee, Şehir Yapıyoruz serisine devam edeceğim. O yüzden böyle seri çekmiyorum. Çünkü birkaç seriye idare etmek çok zor olur. Arkadaşlar şöyle bir şey de düşündüm. Önce evleri kalıbını yapalım. Ondan sonra belki e, içini yapmaya başlayalım diye düşündüm ben. Bence daha güzel olur çünkü öyle. Hmm. Hmm. Az kaldı zaten. Sade Survival serisine de başlayabilirim. Ya da modlu Survival. Bilmiyorum. Yani izleyen olabilir belki Survival. Hunger Games'e de gir girmiyor benim telefon artık. Bilmiyorum. Please login first yazıyor. Bu da gir diyor ama girmiyor işte. Şimdi şurayı tamamladıktan sonra yeni ev yapmaya geçelim. Şu Mobizen'de de arkadaşlar durdurma olsaydı çok güzel olurdu. Yani mesela my, neydi? Clash of Clans serisine başlayabilirdim ama diğer kanalımda. Diğer kanalımda bu kanala abone olmaları için duyuru videosu atacağım. Çünkü Clash of Clans serisinde diğer kanalıma Semih Çiftçi yazan kanala yüklerim. Hı, tamam bitiyor zaten.
Hı. Şimdi bitti. Bunun sonra da işlerini yapacağız. Gördüğünüz gibi üç evim de tamamlandı. Sadece Samet ve benim ev, evin içinde e, itemlar var. Onu hemen göstereyim. Benimki böyle. Çek koydum, yatak koydum, koltukları koydum, banyo yaptım. Şimdi Samet'e evi göstereyim. Böyle halı yapmış, kütüphane yapmış şöyle. Mutfak falan var, üstü boş. Mutfağa bakayım. Böyle. Bu da dı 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 dı. on sekiz artı. on sekiz artı. Ben yirmi bir yaşındayım. Şimdi ne yapalım, ne edelim. Şimdi e, bir yollar yapalım. Bence bu bölüm yollarla uğraşabilirim. Çünkü evleri tek başıma yapınca böyle pek sıkıcı oluyor. Evleri birkaç kişiyle yap yapabilirim. Şöyle hemen. Şu en solları da bakkal gibi bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Çünkü bunun nedeni ise çünkü yer kalmıyor on onluk. Burayı bakkal ya da manav yapabiliriz. Bunu server yapmayı öğrenirsem ben bunu server yapabilirim. Hı. Hı. Devam edelim. Bunu server yapmayı öğrenebilirsem server yaparım. Herkes girebilir. Yani güzel bir yer olur böyle, bazılarına emlakçı görevi falan veririz. Ama kimin ne, ne görev aldığını ben bir kağıda ya da başka bir şeye not ederim. Bu yüzden görevler şaşmamış olur. Mesela bir ev, bu evin sahibi kim? Önüne bir çit koyacak. Çite adını yazacak. Ee, ve bir emlakçıya da bildirecek. Emlakçı da olacak tabi. Şimdi ev e, yolları yapmaya başlayayım. Bir dakika.
Of, Modlu sade survival serim vardı benim arkadaşlar aslında şey olarak, yani başka bir kanalımda, Semih Çiftçi kanalında. Ama orada bir sorun olmuştu. üç bölümden sonra oyun azıttı ve beni anca yere atmaya başladı. Yani gömülüyorum. Olduğum yerde gömülüyorum. Gömüldüm, gömüldüm, gömüldüm. Sonra bir anda tüm iron itemler vardı böyle. Hepsi gitti. Böyle olduğu için ben de o seriye devam etmemeye karar verdim. Şöyle hemen yatalım bir yatağa. Hadi. Bir yatamadım. Heh, yattım. Başka ne yapacağız? Yol lazım. Yol için bir ne alacağımız malzemelere bir bakalım. Yünlere geliyoruz. Biri beyaz yün. Bir de siyah yün alıyorum. Tamam, rahatım ben. Güzel de oluyor. İyi, yardım etmene arkadaşlar, ben bilgisayardan video çekemediğim için arkadaşlarımla çekemiyorum. Ben telefon olan biriyle çekebiliyorum. Oo. Bunun nedeni ise telefonsuz bu oyunu oynayamıyorum. Şimdi Pocket Edition oynuyorum. Şimdi önce ayrıca kazayım. Ondan sonra düzenlemeye başlayayım. Belki bu bölüm yetmeyebilir. Şu an on beş dakika YouTube yükleniyor mu onu da bilmiyorum. Yükleniyorsa ya da bir saat falan yükleniyorsa e, yirmi abone özel bir saat boyunca Self Survival serisi olursa tabi bir saat boyunca sadece Survival çekeceğim. Tabi olmazsa, yani seriyi başlamazsak şey, şehir kuruyoruzdan bir saat çekebilirim. Yani bir, bir seriden yani bir saatlik gelecek. Bunu söyleyeyim en azından.
Böyle koydum. Evet, buraya kazdık şimdi. Şu düzlemesine yol yapabiliriz. Siyah yolları koymaya başlayalım şuraya. Ayıptır sen senin daha da yani. Hadi be. Hı. İyi oldu mu? Bence oldu. Hı. Oldu, becerdik. Oo. Tam buraya başlayalım şimdi. Buraya başlayalım. Ee, bu video yüklenmezse bunun için her arkadaşlar donan video için bir duyuru videosu olacak. Bu duyuru videosu ne demek derseniz, yani video gelmedi. Ee, ben böyle böyle yapmıştım. Şunları şöyle yapmıştık. Böyle böyle olmuştu gibisinden. Öldüm. Şu an neden öldüm dediğimi anlayamadınız herhalde. Joker yaşamak öldürür şarkısı. Arkadaşlar bazen videoları sessiz çekebilirim. Yani ses kaydetmemesini söyleyebilirim. Bununla beraber de yanına bir video atıp eğlenerek çekebilirim videoyu. Yani siz yani bir saatlik şey. Ben de Wolf Wolfest açık değil mi? Açık. Neden bu kadar yavaş adam?
Ne bileyim, bana çok yavaş geldi. Şimdi buraya kazmak gerek yok. Bu videoyu da buraya bitireyim. İyi günler, yayınlar. Bir dahaki videoda ne olacak diye soruyorsanız şurayı kazacağım ve burayı yol yapıp diğer iki videoda da şu sokaktan bir iki ev yapabiliriz. Bilmiyorum. Ama o diğer videoda burayı kazıp göreceksiniz. Kazılmış bir şekilde. Evet, toplu dört kişilik video da gelecek. Aslında o bir saatlik videoyu yani dört kişilik yapabiliriz. Böyle mantıklı, güzel olabilir yani. Çünkü şehir yapıyoruz da dört kişilik bir kadroyla bir saat video. Düşünsenize on iki dakikada zaten bir ev yapıyoruz. Şunları yap. İki sokak, üç sokak bitiririz. Büyükten hep evler oluyor. Bunlar da nasıl olacak? Bir chest alayım mesela. Nerede? Bu reyon. Bu bir reyon. Dur. Şöyle bir reyon. Şöyle bir reyon. Gördüğünüz gibi bu tam bir reyon. Şuraya da bir reyon. Artık insanlar gezebilsin diye. Şöyle. Bu manav olacak. Bunların üstünü kaplayacağız tabi. O yüzden şuradaki bloğu kıracağım. Arkaya da şu slabları kırıp yapabilirim. Burası da manav. Gördüğünüz reyonun içindekileri biz koyarız. İyi günler, günler. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ee, Brutus Gaming R S kanalında abone olun. Ee, iyi günler, günler. Abone olmayı unutmayın.